Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşımla M dört versus atacağım. M yirmi dört versus atacağız. Mermi gelsin, geldi. Tamam. Arkadaşlar Berat'la birlikte M yirmi dört versus atacağız. Oğlum niye kaymıyor la bu? Hop yedi bir. bir yedi ise hocam. Yumruk yiyeceğiz ama yemedi bak. Hadi yine iyisin. Yumruk yemeyecekmiş hadi bak. İt bebe ya. Telefon kaydı diye. Hop. Hadi bakayım. Kellesi uçtu. Ama elim iyice terliyor. Sesini alamıyorum. Aldım. Hop. Hadi bakayım lobiye. Buradan lobiye gidilmiyor ama bir şey yok. Öyle değil mi? Şuradan çıkacak yine. Klasik oğlum. Ama elim çok terliyor ya. Biraz gel işte lobiye gideceksin ya. Ne uzatıyorsun kardeş? Ha, uzatma kardeş. Lobiye yollayacağız işte seni ya. Allah Allah. Buradan gelecek abi. Yeter ya. Ha, geliyor. Hop nasıl düşmez? O zaman bunlara düşeceksin hocam. Şu M yirmi dördü atıyorum ki üç mermim olsun. Yok oğlum. Ben anlamıyorum M yirmi dört git. Siktir git lan. Bir mermi boşa gitti. Hop hadi bakayım mermi almaya. Ben mermi almaya gidiyorum ama işte o. Hani an hayır hayır. Anlarsınız ya kardeş. Ben dedim Berat'a beni M yirmi dörtte kimse yenemez diye ama işte bu bir gaza geldi bu be, anladın mı? Bu bebe lan gaza geldi lan bu. Canını çeksin lan. Nasıl ip düşmezsin? Hocam vallahi gel yumruk atacağım ya. Niye gidiyor? Kardeş sana yumruk at. Aha. Tam yumruk fırsat. Ağzını elimi patlatacağım şimdi. Patlattım. Hem de canı fullken he.
Aha, nereden geliyor? Yine aynı yerden mi? Yeter artık. Hadi bir, bir şaşırt la beni. Hocam bir şaşırt beni. Aha şaşırttı. Ama adam gibi şaşırtmadı. Dur ses alacağım. Geliyor orada. Ama ses alacağım dedim. Ben ses alacağım dediysem alırım. Kardeş. Hadi bakayım büyük bir atışmaya girdik. Hop aldım bakayım. Ya niye bu kaçtı? Ne mermi değiştireyim. Mermisi bitti herhalde. Öyle kaçtığına göre. Hocam sen yumruğu hak ettin ama ya. Gel bakayım hocam. Yumrukla öldürsem ha yılın vuruşu olur yani. Abo bir de mermi değiştireceğim. O Berat'ın lobisinde savaştığımız için Berat dedi mekanın mekanımda bana maske falan dedi vurdu. Biraz geç vursa da. Yani affediyorum ya, affetme. Ha. Aa Berat yenecek mi ya? Berat bir gaza geldi. Ama ben Berat'a diyorum ya. Benim yirmi dörtte kimse yenemez diyor. İnanmıyor. Hep dedi ki ben yenerim sen adam mısın dedi. Ben şimdi adam olduğumu kanıtlayacağım Berat'a. Mermi değiştiriyorum. Dur bir efendim değiştireyim. Hop ne diyorsun? Yatağa atayım diyor. Ee, niye çevir? Yeter lan. Hop hadi bakayım oğlum bak. Berat lobi özlemiş arkadaşlar. Arkadaşlar Berat özlem gidersin şimdi. Lobi özlemiş. Bak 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 oğlum. He, şimdi bu adamlık mı? Bu adamlık mı siz söyleyin hadi bakayım.
Hop hadi bakayım oğlum, ben Berat Lobi özledim dedim ya şimdi. Özlemini giderek la oğlum, yazık la, hadi la. Geliyor oradan geliyor. Hop adammış gibi H S. Hem buraya hem buraya bakıyorum. Buradan gelecek. La gelsene artık adam akıllı. Ha, ne diyorsun? Hadi bakayım. Yallah akim. Hop ne diyorsun? Berat'ın eline veriyorsun. Ne diyorsun? Berat'ın eline veriyorsun. Biraz sağ sol yapalım ki Berat'ın bir beyni emcüklensin. Aa, şimdi Berat yumruklayacağım. Yumruklayamadım ki. Neyse dava mava yok mu ya? Davalayaydım. Dürbünüm lazer mi diye test ettim arkadaşlar. Soranlar olabilir şimdi. Hop onu yiyip nasıl düşmezsin? Hocam bana bunu bir açıklayın hocam. Bunu yiyip düşersin ama ben sana söyleyeyim moruk. üç yanda değil. Burada. Buradan gelecek. Bomba attı piç. Geliyor şuradan. Benden haberi yok. Varmış ki bu. Evet tamam arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. İçinden geçeceğim zaten. Ha. Ama dümdüz gittim bak. Hatayı ben orada yaptım. Ha, bu da orada yaptı. Orada hata yapmamak önemli moruk. Şimdi Berat akıllandı. Şimdi gelmeyecek. Ha. Şimdi mı? Vay yumruklara uçalım. Abo kaç bu. Hop hadi bakayım oğlum, yumruklamaya çalışacaksın sen donunu çek. Arkadaşlar donunu çekemeyen bebe beni yumruklayacak. İpneye bak. Hop al bakayım şunu.
Arkadaşlar Berat zaten sekiz sayıyı da saldım zaten rezil rüsva it olmasın diye. Rezil rüsva olur. Hop hadi bakayım yumruk hocam yumrukla. Ben yumruklamam yumruk manyağı ederim bu dur yanında. Hadi sen yumruk yumruk ha kalpten görme dur yanında. Hop al bakayım şunu.
Reloading.
Arkadaşlar Berat lobiyi özlemiş. En hızlı şekilde lobiye yollayacağım. Kendisi istedi arkadaşlar. Şuradan geliyor. Üstünde. Evet. Tam ben vurduydum bak. Tam vurduydum. Sen ende vurdu ya. Sen ende. Yendim. Yendim zaten. Daha işin dalgasındayım ben. Yendim zaten. Bitti. <coughs> Nerede lan? Galiba eline verdim on sekiz on. Hadi bakayım hadi lobi lobi lobi. Yallah lobiye. Berat'ın içinden geçtim deştim. Berat'ı ağzına verdim verdim. Berat'ı götten deştim. Berat'ı Berat'ı götten deştim. Berat. Berat hadi ben çıkıyorum. Görüşürüz, videoyu yayınlayacağım. Tamamsa tamam de.
One last match.
Yok. Hiç canım öyle mi?
One last match.
Yok. Hadi görüşürüz.
No.
E oğlum hadi be ya ağlama.